Efendim hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte BeSiege oynayacağız. Siege, aynen. Kuleye dönüş, kaleye dönüş anlamlarındaki bir oyun. Oyun aslında 2015 yılında çıkmış. Ben dedim ki belki bilmeyenler vardır diye yeniden size sunmak istedim. Ha biliyorsanız da bir de benden görün bakalım nasıl oynuyorum. Çünkü oyun oynaması çok güzel bir oyun. Şimdi oyun bölüm bölüm. Bir diğer haritaya geçmeniz için önce ilk haritaya geçmeniz gerekiyor. İlk haritamızın ismi de Epsilon mu? Bir Y diye mi okunuyor? Ben mi yanlış biliyorum? İlk bölümden başlayalım. Şimdi amacımız, ben birazcık şöyle bir bakmıştım nasıl oynanıyor, nasıl ediliyor diye. Gördüğünüz evleri yıkmak. Yani tek amacımız bu. Ve bunu yaparken de böyle araba inşa ediyorsunuz. Aa, bu benim ilk arabam ama ben bunu bir resetleyeyim. Nereden resetliyorum? Destroy Machine. Aynen. Yani arabayı sıfırdan inşa ediyorsunuz. Gördüğünüz evi yıkmaya çalışıyorsunuz. Tek amacımız bu. Çok da oynaması keyifli bir oyun. Bak bir daha söylüyorum. Şöyle bir şey yapayım. Şurada tekerleğimiz var. Şahane bir şey yapmadım mı? Space ile başlıyorsunuz. Yön tuşlarıyla da aracımız hareket ediyor. Gayet basit. Ama aslında o kadar basit değil. Şimdi ilerleyen levellerde göreceksiniz. Oyun çok güzel dizayn edilmiş. Ana parçamız şu ortadaki zımbırtı. Siz cihaza cihaz diyorum. Araca ne bağlarsanız ona göre de aracınız ağırlaşıyor. Yani ona da dikkat etmeniz lazım. Birazcık mühendislik, birazcık da böyle fizik gerektiren bir oyun. Ama çok güzel dizayn edilmiş. Nasıl? Abi yani bak mühendislik diyorum yani. Destroy. Tamam. Aa bir dakika ya. Şuna basacaktım. Yanlışlıkla şuna bastım. Ha bu aracımı şey yapıyor. Bakın bir de şurada da tuşlar var. Bunlarla da böyle aracımı hareket ettirebiliyorum. Şu silmeymiş. Ona hiç dokunmayacağım. Başlayalım. Şu çekebilir misiniz? Bu bir. Dur oğlum sakin ol. 2. Ha onları yıkmam yeterliymiş benim. Tamam. Güzel ilerliyoruz. Güzel. Aynen burada hareketli şeyleri kullanacağız. X ile arkadaşlar tekerleklerimi silebiliyorum. Daha doğrusu bütün objeleri silebiliyorum. Şunu bir daha takacağım.
Ha bu diğerinden farklıymış ya, benimkisi buymuş. Tamam. Şimdi şurada hareketli bağlantı yazıyor zaten. Hinge bağlantı. Şöyle bir takayım. Tekerleklerimi şimdi takacağım. Bir de şöyle güzel bir şey var. Hareketli objeleri adam belirtmiş. Bak bu hareket ediyordur diye belirtmiş. Yani kırmızı, şunu bir alabilir miyim? Kırmızı oklarla. Ayrıca envanterinizdeki şeylere geldiğinizde de gösteriyor bak, hani bu tuşla bu eylemi yapar diye. Mesela bu yukarı aşağı tuşuyla hareket ediyormuş. Ha bu tekerlek ama tamam. Bir de şurada hincimiz var. Bak o da sağ sol tuşuylaymış. Anladık. Gidelim. Durun koyunlar, durun. Ya tamamıyla koyunun suçu. Oğlum gelmeyin ya. Tamam güzel. Ben resetlemeye mi bastım az önce? Neyse bir dakika. Burası kolay bölümler ya. Aa, bunları kırabildiğimi bilmiyordum. Güzel, sıfır zayiatla çıktık şuradan. Ha ben buraya gelmemiştim hiç. Burada ne yapmam gerekiyor benim? Kuleleri indirmem gerekiyor. Bir başlatalım. Tamam. Aa ben de patladım. Aa yanıyorum. Evet, dur bakayım. Burada başka bir şey yapacağım ben. Şunu kullansam. Şöyle. Bak şimdi bir de bu oyuna şöyle bir şey var. Bu adam bunu çok güzel tasarlamış. Efendim hani birazcık mühendislik, birazcık fizik bilginizin olması gerekiyor. Araba öyle bir şey ki yer çekiminden etkileniyor, şey yapıyor. Hani ağırlık neredeyse şu orta şeye göre. Denge noktamız burası. Hani ağırlığı nereye verirseniz araç da ona göre hareket ediyor. O yüzden çok dikkatli kurmanız gerekiyor makineyi. Ben şimdi arkaya birazcık ağırlık vereceğim. Öne de destek vereceğim. Bak şu an düşmedik. Normalde düşmem lazım. Bak şimdi kafalama giriyorum oraya bak. Ne oldu ya? Oğlum atmayın lan. Aa bunlar beni kırabiliyor. Mahvolduk. Bir dakika dur, olmadı. Bu hiçbir şey yaramadı ya. Dur. Silahlarım varmış benim. Metal Spike o ne?
Aynen. Dur bu. Ha, bu hareket ediyor sadece. Dur. Geldim. Evet, savunmayı açtığıma göre artık bu bir. Durun, vurmayın. Dur dur dur. Ya askeri takılıyorum. Dönemiyorum. Gerçi benim kameram da bozuk ki. Şöyle yaparsam. Tamam. Güzel. Ya oyun çok acayip keyifli. Anlatamam size yani nasıl şey yapsam. Topluluktan %70 kişiyi yok et diyor. Şimdi şunu al, şunu al. Destekleri al. Ben bunu buraya koysam bu hareket eder herhalde. Aynen ediyor. Gayet rahat diyordum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yok, yemedi. Şuralara da koysam. Aa şey, bu arada bak. Silah sınırı yok gibi geldi bana. Herhangi bir şey demiyor bana hiç. Şu kadar ekleyebilirsin, bu kadar ekleyebilirsin diye. Oy, tam bir ölüm makinesine dönüştüm şu an. Yemedi, hayır. Şimdi şu silahlardan nelerimiz var? Kanın varmış. Ne diyor? Sadece bir defa ateş eder. Neymiş ki o? Ha, gülle atıyorum ya. Ne, C miydi? Dur ya. Şurada bir tane tek blok olacak. Ha şu. Silahlar, gülle. Tamam. Bunu rotate veremiyor muyum? Aa, veriyorum. Adam var ya tam benim gibi düşmüş. R'ye basınca <laughs> rotate veriyor. Yani tam benim akıl. Aynen. Bak şimdi bak.
Tamam. Oo, ben bunu böyle geçerim. Tamam tamam. Keşke bir tane daha koysaydım ya. Ama yapacağız gibi. Ben neden devrildim? Ha, dur, askerlere çarptığımda da benim tekerlekler taklaya geliyor. Dur bir dakika, dur. Arbalet varmış. R. Lan ne yaptık ya? Silah, arbalet. R, R, R. Arbalet neyle atıyor bu? C ile. Bu da C ile değil mi? Aa yok yok. Arbalet çok kötü ya. Sil. Dur. Şimdi top güzel. Top etkili ama. Flamethrower. Alev püskürtücü var. Vakum var. Yani kendine çekiyor. Water cannon. Water cannon? What? Bu neyle? Y ile. Gördüğüm en gereksiz silah olabilir. Şimdi bak ben ne yapacağım biliyor musunuz? Bak. Şimdi silah sınırsız ya. Os buraya da koyabiliyorum. Os. Dur şunu al. Aynen. Uy bak şimdi bak. Şuraya blok ekleyebiliyor muyum? Vallahi ekliyorum. Silah. Patlayıcı roket. Bu ne ya? Oz. Bu ne? T ile. C. Uy. Uy. Oğlum o roket daha etkiliymiş ya. Ben gene nasıl düşmeyi başardım? Aa, araç ağır geliyor. Bir dakika. Dur dur. Ya bizim araba... <laughs> Ya bu nasıl bir araba oğlum ya? Dur dur. Al şunları, al, şunları da al. Dur <laughs> araba. <laughs> Araba bildiğin şey ya. Ha şöyle. Evet ya işte şöyle bir şey yap bana ya. Tekerlek ver şimdi bana. 1, 2. Aa yanlış yaptık. Dur şunları al.
Tamam. Şunlardan koyacağız hareket edebilmek için. Bir de tekerlek vereceğiz. Tamam. Oğlum var ya, ben buralara da kanon koyarım ya. Hatta kanon değil de şey, roket atacağım oraya bak. Aynen. Roket neydi? T ile. Bu T. Bu C. Uy. Ama bir tık yanlış bir şey yapmışız gibi geldi bana ya. Ama dur bakayım, galiba sonuca ulaşacağım. Gene olmadı. Ya oğlum. Ha bu yere bakıyormuş lan, ben koyabildim zannediyorum. Dur bak, buralara da koyabilirim ben. Bir iki tane blok atacağım oraya. Şöyle aynen. Silah. Oğlum bu ne ya? Böyle bir şey olamaz. R. Tamam bu. <laughs> Ya oğlum gördüğüm en saçma şey bu ya. Başlat. <laughs> Kendimi parçaladım başlar başlamaz. Ben neden böyle oluyorum? Çünkü tepeden düşüyorum ha. Bak böyle olacak bak. Olmadı, önce şunlar. <laughs> Dur şimdi dur. <laughs> Çok fazla oldu. Şunları sil ya. Sizler de gidin. Şöyle. Bir böyle deneyelim. Yok Oğuz. Bu sefer olur mu? Ama arka tarafım yok. Olacak gibi ya. Olacak gibi. Hadi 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 hadi.
Yapacağım, yapacağım. İnanıyorum ya. Bak şuraya daldığım anda geçiyorum bölümü. Bak çok iyi izleyin. Bak şuraya daldığım anda. İşte bu be. Oğlum bayağı zormuş lan. Ha, sınırsız şey kullanabiliyoruz ama hani bir tık zor. Bu ne? Dur. Arabayı bir sil. Yok. Komple sil. Yap. Taşları buraya sürüklemem gerekiyormuş. Benim bir tık büyük bir şey arabaya ihtiyacım var. Bir tık büyük olacak. Şöyle önce bir ana parçaları verelim. Tamam mı? Şöyle yapacağım daha sonra. Hatta bir tane daha verebilirim. Bak. Yani Hüseyin. Arabanızın dengeli olmasını istiyorsanız yere tam oturması lazım. Şimdi kısa ayak yaparsanız tamam çok devrilebilirsiniz. Geniş araç yaparsanız sallansanız bile devrilmezsiniz. Yani bak bunlar önemli bilgiler. Şimdi dur, silah değil. Şundan koyacağım. Aa, şey vermedik ya. Hareket etmesi için ayak vermedik. Tamam. Geldi. Bu nasıl bir araba ya? Birinci tamam. Geliyorum. Gelemiyorum. Çok saçma yapmışım. Ha, oldu. Mı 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 mı. İşte abi. Tamam. Şimdi ne var? Destroy. He. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şimdi önce kendime bir destek vereceğim. Tamam mı? Düşmemek için. Aa, şey varmış lan. Sınır var. Şunu koyabiliyor muyum? Gerçi sınır var da benim aracım daha tam yerde değil ki. Bence ben bunu da koyabilirim. Evet. Tamam. Bak şimdi ağırlık verdim ki oyunun başında söylediğim şey. Hani ağırlık noktasına çok yük binmeyecek. Bak hareket dahi Ne oluyor lan?
Aa! Dur. Arabayı bir tık geri alacağım. Şundan bir tane daha koyacağım. Bitti. İstediğin kadar ateş et. Hiç şansın yok. Oyunun mantığını kavradıktan sonra gerisi geliyor. Ama şöyle bir şey. Patlayıcı kullanarak %40 yok et. Oyun her bölümde size farklı bir strateji sunuyor. Yani şunu bunu yapman lazım diye. Bak mesela araba bizim neydi? Neye dönüştü? Az önce biliyorsunuz tam böyle tam donanımlı bir savaş gemisi gibiydik. Şimdi zürafaya benzeyen bir şey yaptık. O yüzden ilerleyen bölümlerde ne gelecek? İnsan merak ediyor. Hani gezegen gibi bir şey vardı ya. Acaba oralarda neler açılacak diye. Patlayıcı kullanmam gerekiyormuş. Silahlar, patlayıcılar. Şarapnel kanonu var. Neydi bu? C ile. Gördüğüm en dandik silah bu. Bunu hiç kullanmayacağım bile. Vakum var. Water cannon var. Bomba var. Bunu da kullanma. Detonate grenade var. K ile basılıyormuş. K ile. Oy dur, ondan 2-3 tane koyalım ya. Dur gitme dur. Bak az önce söyledim, kendim şimdi aptallık yaptım. Ağırlık şu an full arkaya bindi ya. Araba hareket ettiği anda en azından geçtik. Bak ama o, unutmayalım onu. Ağırlığı sırf arkaya vermişim. Takla ata ata gidiyoruz ya. Şunları sil. Tamam. %90'ını yok et. Şövalyelerden olur diyor. Çadırlardan olur. Cannon. Cannon mı? Aa şurada top. Aa evet, top fırlatanlar var. Şimdi ağırlığı eşit dağıtacağım şöyle. Sen git. Sen çok bozuyorsun işi. Ama şurası olur. Şöyle olur.
Tamam. Oha, benim ayağım çıktı ya arkada. Aa. Dur dur. Lan nasıl yapmışım ya? Ben düz baktım da sanki normalmiş gibi geliyordu. Şunları çıkart. Geldi. İyi izleyin bak şimdi. 1, 2. Nerede benim roketim? 3. Bu neydi ya? T C. Okçular beni parçalıyor. Fark ettiniz siz illaki görmüşsünüzdür. Siz zeki insanlarsınız. O yüzden okçuları yakalamamam lazım. Bir de toplar da beni mahvediyor. O yüzden çok hızlı gitmem lazım buradan. Hadi birkaç kişi daha. Hadi birkaç kişi daha. İşte bu. Tı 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 tı. Çok keyifli ya. Ben nedense çok eğleniyorum şu oyunda. Bu ne? %80'ini yok et. Tamam. Az önceki taktiği deneyeceğim. Şu araca da ağırlık verelim. Bu yemedi. Daha büyük tekerleğim var mı benim oradan çıkmak için? Ha, bu çok uzun geliyor ya. Şöyle yapalım bir. Sen de git bir tık daha çık. Aynen. Tekerleri değiştireceğim. Dur öndeki sen dur. Tekerlek. Aynen. Hatta bunları da onunla değiştireyim ya. Brrrr. Evet, olmuyormuş. Bak oyunun başında söylediğim şeyi bir daha söylüyorum. Bak bunları kaçırmayın. Şu tuşlar olmadan hareket etmiyor. Mesela bak şimdi şunlardan takacağım. Mesela bunlar daha büyük tekerlek. Ama gitmiyorum. Ben bunu oyunu size anlatmak için ilk girdiğimde böyle bütün her şeyi denedim ben objeleri, hani böyle şey olmayayım diye.
Orada böyle deneme yanılma yaparken o an keşfetmiştim. Hani dedim ya bunların hepsi tekerlek, neden gitmiyoruz falan demiştim. Buraya çıkabilecek miyim? Çıkamayacağım. Ben burada nasıl çıkacağım? Seslendirme çok iyi değil mi ya? Bu gene çıkmaz ki. Ön çeker benim araç. Ya bir durun ya. Kuzular ya. Ya koyunları falan öyle. Ben hiçbir hayvana zarar vermeyi sevmem. Vereni de sevmem. Yani önüme çıkıyorlar. Yoksa ben kendim bilerek çarpmıyorum onları. Aa bir dakika ya. Bir dakika, bir dakika. Benim aklıma bir fikir geldi, tamam mı? Şimdi bak siz de anlayacaksınız. Hatta siz benden önce keşfetmişsinizdir. Şunu ben bir tık yukarı alayım. Şöyle. Bir tık daha mı? Bak şimdi. Ha, ama dur. Bu takla atabilir. Şuraya yan destek koyacağım. Anladınız mı? Bak. Bunu başka bir yerde göremezsiniz. Böyle yaparsam nasıl oluyor? Vallahi oluyor. Tamam bak şimdi. Bir tık aşağı alabilirim ben bunu artık. Çünkü yukarıdan bıraktığımda direkt düşüyor ya. Şöyle bile olsa olur hatta. Aynen öyle bile olsa oluyor. Hatta şöyle. Aynen. Siz anladınız, anladınız. Aa bunlar birbirini vurmasın ya. Şunu al. Aynen.
<laughs> Oğlum mükemmel. Lan oyun ne oluyor? Mükemmel ya, çok beğendim. Efendim 30 dakikadır ben bu oyunu oynuyormuşum. Planladığım süreyi geçtim. Highland, The Isle Epsilon. Kuleyi devir diyor. Ya aynısı. Şunu da yıkabilecek miyim? Yıkarım herhalde ya. Ne oldu? Ha, kulenin hepsini mi? Ha burada da bakın alt ettiğim düşmanların şeyleri çıkıyor. Bana daha fazla bir ateş gücü lazım. Şöyle. Bu ne ya? Bildiğin ölüm makinesi gibi bir şey oldum ben. Şunlara da ek şey takacağım. Gel. Aa, hatta onlara ben şey versem mi ya? Öne mi bakıyor bu? Öne bakıyor. Bu neydi? T. Ya yapmasam da olurdu yani. Ama böyle bir şey olan... <clears throat> Efendim. Ben burada bırakayım. Oyunu beğendiyseniz sizler gidip kendiniz oynarsınız. Buraya kadar izleyebildiyseniz ne mutlu bana diyorum. Bir diğer macerada görüşmek üzere. Hoşça kalın. Nasıl çıkacağım?